Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ablamda çok güzel çarşaf böreği yapacağız. Bunun için malzemelerimizin yanına geldik. Masamızı hazırladık. Çok basit ve çok lezzetli bir çarşaf böreği hazırlayacağız. Ablamla ikimiz. Hemen şöyle iki kilo unum var. Hemen yoğurma kabına iki kilo unumuzu alalım. Ben burada dört bardak su hazırladım. Su, tuz, un. üç malzeme ile size harika kıymalı çarşaf böreği hazırlayacağız. Burada iki çorba kaşığına yakın tuzum var. Hemen onu ilave ediyorum. Sularımı ilave ediyorum. bir, iki, üç, dört bardak suyumuzu döktük. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Ondan sonra onu yarım saat bir dinlendireceğim. O dinlenirken de biz de iç harcını, kıymamızı hazırlayalım. Şöyle güzel bir çarşaf böreğimiz olsun kıymalı. Harika. Şöyle özleşene kadar bir beş dakika hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Yarım bardak daha su alacağım yanıma. Katı olursa biraz daha ilave edeceğim. Şu an için yeterli gözüküyor. Şöyle güzelce yoğuralım. Hamurumun katılığı güzel ama biraz daha unu kaldı. Hemen şöyle yarım çay bardağı daha su ilave ediyorum. Alttakileri toparlamak için bu tam yeterli gelecek. Yarım çay bardağı da ekledim. Şöyle bardak kullandım. Büyük su bardağı olabilir. Bir de yarım çay bardağı daha su ilave ettim. Şöyle güzelce hamurumuzu özleştirelim. Ondan sonra kenara koyup yarım saat dinlendirelim. Harika böreğimiz, hamurumuz çok yumuşak olmayacak, çok da katı olmayacak. Güzel bir ele yapışmayan hamur olacak. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şöyle ele yapışmayan, çok katı değil, yumuşak da değil. bir litreye yakın su kullandık. Bardak ölçüsü olarak yaparsak hemen hemen bir litre su gitti. Tuz, su, un. Bu kadar. Şimdi ne yapıyoruz? Hamurumuzu kenara koyalım. Hemen iç harcını hazırlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz dinlenirken şurada bir kilo kıyma kullanıyorum ve beş tane orta boy soğanım var. Hemen soğanlarımızı küçültelim.
Onları tavamıza alalım, tenceremize. Sadece biraz karabiber kullanacağım. Tuz harcımız için yeterli. Şöyle küçük küçük soğanlarımızı doğrayalım. Hemen tenceremize alalım. Evet, soğanlarımızı doğradık. Ocağımıza aldık. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızı dökelim. Hemen kavurmaya başlayalım. Soğanımızı bir üç dört dakika kavurduktan sonra bir kilo yağlı kıyma kullandım ben. O yüzden yağsını az koydum. Ondan sonra karabiberini, tuzunu, biraz da toz kırmızı biberini kullanacağız. Harcımız da hazır olacak çarşaf böreğimiz için. Ondan sonra da tereyağını hazırlayalım ve böreklerimizi yapmaya başlayalım. Evet, soğanlarımız güzelce kavruluyor. Şöyle iki dakika daha güzel kavuralım. Ondan sonra kıymasını ekleyelim. Şimdi ne yapalım? Hemen kıymamızı ilave edelim. Şöyle güzel bir şekilde kıymamız mis gibi hazırlayalım. Harcımız soğurken de tereyağını kızdıralım. Sonra hamurlarımızı bezelemeye geçelim. Hemen ne yapalım? Hemen şöyle bir çorba kaşığına yakın kırmızı toz biber kullanalım. iki şeker kaşığı, tatlı kaşığı karabiber. Aynı şekilde iki tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. iki buçuk da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Hemen şimdi güzel şöyle karıştıralım. Ondan sonra iç harcımızı soğumaya bırakalım. Enfes oldu kıymamız. Şöyle bir güzel karıştıralım karabiberini, tuzunu. Ondan sonra iç harcımız hazır. Evet, şimdi tereyağımızı kızdıralım. Şöyle bir paket iki yüz elli gram tereyağımızı kabımıza aldık. O güzelce köpük köpük olup kızarana kadar bekliyoruz. Ondan sonra bir su bardağı sıvı yağ da ilave edeceğim. Bu da açmalarımızı açarken çarşaf böreklerimizi kullanacağız. Bol tereyağlı harika bir tereyağımız olacak. Tereyağımız güzel bir şekilde eridi. Hemen ne yapalım? Bir su bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim.
Çarşaf böreklerimizi açmak için tereyağımız da hazır. Onu da kenara koyalım. Hemen hamurumuza geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Güzelce toplayalım. Şimdi portakal büyüklüğünde bezeler yapalım. Onu da kenara koyalım. Bir yarım saat dinlensin. Ondan sonra açalım. Tereyağlarını yağlayalım. Şöyle büyüklüğü olsun. Portakal büyüklüğünde yeterli. Hemen ne yapalım? Masamıza koyalım. Hepsini aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, ben hamurlarımı güzelce bezeledim. Tam on tane çıktı. iki tepsi yapacağız. İstiyorsanız bir kilodan bir tepsilikte beş tane yapabilirsiniz. Biz biraz fazla yaptık. Hemen şöyle hamur bezimizi örtelim. Bir yarım saatte şöyle dinlensin. Ondan sonra tabak büyüklüğünde açıp tereyağlarını yağlayalım. Ondan sonra çarşafımızda güzelce böreklerimizi açalım. Hep birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bir yarım saat hamurlarımızı dinlendirdik. Şimdi merdane ile istiyorsanız elinizle de açabilirsiniz. Şöyle tabak büyüklüğünde bütün bezelerimizi açalım. Ondan sonra tereyağını yağlayacağız. Şöyle bu büyüklük yeterli. Hemen ne yapalım? Şöyle borcamımıza koyalım. Şurada hazırladığımız tereyağından üstüne gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde. Birinci, yan yana hamurlarımızı üst üste koyabilirsiniz. Hiç problem değil. Şöyle güzel bir şekilde hamurlarımız yağsını çeksin. Daha güzel açılacak. Şöyle yarım saat falan durdu mu yeterli. Hemen bütün bezelerimizi böyle hazırlayalım. Şöyle biraz un alalım. Şöyle un sepeleyelim. Aynı büyüklükte, tabak büyüklüğünde olması yeterli. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Hemen diğer bezemizin üstüne koyalım. Aynı şekilde şöyle bir tereyağını gezdirelim. Hmm. Tereyağlı mis gibi çarşaf böreklerimiz olacak.
Bütün bezelerimizi aynı şekilde bir oraya bir buraya koyarak on tanesini böyle üst üste koyacağız. Bir yarım saat tereyağısını çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra çarşafımızı açmaya başlayacağız. Evet, bütün bezelerimizi güzelce tereyağında bekletiyoruz. Bir yarım saat bekledikten sonra hemen açmaya başlayalım. Hamurumuzu alalım. Of of, mis gibi dinlendi, kabardı. Hemen ablamla birlikte şöyle açalım. Çarşaf böreğimiz. Oy maşallah, çok güzel açılıyor. Hmm. Sen oradan ben buradan. Şöyle güzel bir açıldıkça açılıyor maşallah. Masaya sığmayacak herhalde. <laughs> Şöyle güzel bir şekilde uh, açtıkça açalım. Hmm. Harika, enfes çarşaf böreği. Bir yarım saate hemen şimdi tepsiye dizeceğiz. Ondan sonra fırına süreceğiz. Çıtır çıtır çarşaf böreklerimiz hazır olacak. Açıldıkça açılan lezzetli mi lezzetli hmm, bir masa oldu. <laughs> Bence yeterli, daha fazla açmayalım. Açtıkça açılıyor. Masaya sığmıyor. Hemen ne yapalım? Çok az hamurumuzun üstüne serptiğimiz tereyağından şöyle ben kenara ayırmıştım. Şöyle azıcık içine de tereyağından serpelim. Ondan sonra iç harcımızdan alalım. Şöyle güzel kıymalı, hmm, enfes. Gelsin çarşaf börekleri. Yanına da güzel bir çay. Of, mis gibi. Hemen ne yapıyoruz? Buradan e, dışa doğru çarşafımızı içe doğru tutalım. Şöyle hoplatarak, çünkü çok tıkışmasın hamurumuz. Hoplatarak hoplatarak şöyle kıvıralım. Şunu da sonunda şöyle döndürelim. Hemen tepsimizi alalım. Alalım, sen bana tepsiyi ver. Hemen tepsiye ilk teşekkür ettim.
Hemen veriyorum. Buyurun.
Hemen ne yapalım? Şöyle ilk çarşaf böreğimizi Tepsimize alalım. Hmm, harika. Şimdi diğerlerini açıp açıp şöyle gerçekten kabardı. Şöyle bir ellediğin zaman çok güzel havalı bir şekilde çarşaf böreğimiz oldu. Hemen diğer sıralarını da yapalım. Harika oluyor. Sen bunu alalım. Ben hemen diğer hamuru da şöyle hazırladığımız çarşafımıza atalım. Gelsin iki tepsi çarşaf böreği. Şöyle hemen azıcık elinizde de büyütebilirsiniz. Oo, açıldıkça açılıyor. Elimde bile durmuyor. <laughs> Hemen ikinciye başlayalım. Aynı şekilde ablamla birlikte, ablam gözükmüyor. Oradan <laughs> karşı tarafta olduğu için sen de karşıdan, ben buradan şöyle açtıkça açılan çarşaf böreklerimiz. Hmm. Harika bir şekilde bugün de şöyle çarşaf böreklerimiz olsun. İstiyorsanız peynirli de yapabilirsiniz, patatesli, ama biz bugün kıymalı yaptık. O yüzden siz istediğiniz iç harcını da kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Gerçekten masaya sığmıyor. Açıldıkça açılıyor. Bir yarım saat bekletmek süper oluyor. Hemen ne yapalım? Yine aynı şekilde şöyle hafif bir tereyağından serpelim. Oh, mis gibi. Hemen iç harcımızdan alalım. Masaya göre oldu çarşaf böreklerimiz. Şimdi yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Hemen kıvırıyoruz. Şöyle bir bez alabilirim ablacığım elimi silmeye. Ondan sonra gerçekten bıraksam daha bir o kadar açılacak. Yani gittikçe gidiyor hamurum. <laughs> O kadar güzel. Tereyağlı daha da güzel açılıyor. Hemen kuru bir bez alayım elimi silmeye. Teşekkür ettim. Ve hoppala. Şimdi hemen ne yapalım? Çarşafımızı kıvıralım. Hoplatarak aynı şekilde ortaya doğru kenarlarından, biraz hamurumuz büyük olduğu için şöyle attırabilirsiniz. Ortaya ortaya. Burası dışa gelmiş. Onu da içine kıvırabiliriz şöyle.
Sonuna kadar hamurumuz açıldı. Hemen tepsimizi alalım. İkinci sıramızı da başladığımız yerden aynı şekilde ikinci, şöyle göstereyim. Sıramızı da şöyle altına koyalım. Evet, ikinci çarşaf böreğimizi de dizdik. Daha iki tane falan alır tepsimiz. Hemen diğerlerini de yapalım. Hazırlığımız bitsin. Gerçekten arkadaşlar çarşaf böreğimiz çarşafa sığmıyor. Yani şurayı aşağı kadar sarkıttık, açıldıkça açılıyor. Hemen son tepsimizin son kıymalı böreğini de dizelim. Harika bir şekilde. Şöyle iki yüz yirmi dereceli fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Hmm, gerçekten harika oldu. Hmm. Masaya sığmıyor. Geri kalanını artık açarken şöyle her yerine gelsin. Hemen dediğim gibi azıcık tereyağını da gezdirelim. Şöyle kalan tereyağımızda şöyle tabağımızdakinden kullanabilirsiniz. Şöyle harika oldu. Hemen ne yapalım? Şöyle elimizle de yapalım. Hemen iki tarafı içe doğru hoplatarak şöyle hoplata hoplata sonuna kadar gidelim. Harika oldu gerçekten. Şöyle baloncuk baloncuk içi süper tel tel böreğimiz. Hemen ne yapalım? Tepsimizin son sırası çünkü. Onu şöyle biraz sıkıştıralım. Şuradan şöyle sıkıştırarak ilave edelim. Buradan sığmayacak. Şöyle hemen koparalım. Üstünü bağlayalım. Şöyle ucunu bunu buraya sığdıralım. Diğerini de diğer tarafa sığdıracağım. Olmazsa diğer tepsiye alacağım. Evet. Şöyle. Şurayı da biraz sığdırabiliriz. Ama ben böyle bırakayım. O tekini de diğer tepside kullanırım. Evet, harika. Çarşaf böreğimiz bir tepsisi hazır. Hemen tereyağlı içimiz var. Bir tane de yumurta sarısı kullandım. Hemen şunu şöyle kenara koyalım. Tepsimizi yağlayalım. iki yüz dereceli, iki yüz yirmi dereceli pardon. Fırında şöyle güzelce böreğimizi pişirelim. Pofidik pofidik gerçekten yağlarken bile harika. Hemen Fırına yollayalım. Hmm, mis gibi. Böreğimiz hazır. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır çarşaf böreklerimiz pişiyor. Bir on dakika daha şöyle çıtır çıtır pişsin. Ondan sonra çıkaralım. Sunumumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimizde yağladık gerçekten. Böyle kabardıkça kabardı. Hemen onu da fırına sürelim. Evet arkadaşlar, çarşaf böreğimiz çıktı. Çıtır çıtır gerçekten harika bir şekilde şöyle bakabilirsiniz. Çıtır çıtır çarşaf böreklerimiz. Eliniz yanar. İçi de tel tel. Şöyle görebilirsiniz. Enfes bir şekilde oldular. Hemen ne yapalım? Servis tabağına alalım. Sunumumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayasız bir börek hamuru bu kadar kabarır mı diyorsanız gerçekten şurada gördüğünüz gibi kabardıkça kabaran mayasız bir börek, çarşaf böreği karşınızda. Şimdi hemen çıkaralım. Evet arkadaşlar, çayımızı da döktük. Çıtır çıtır çarşaf böreğimiz gerçekten muhteşem. Şöyle bakabilirsiniz. Harika, tel tel çıtır çıtır çarşaf böreklerimiz hazır. Şöyle bölüp bölüp yiyebilirsiniz. Enfes oldu gerçekten. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Bugün de ablamla çarşaf böreği yaptık birlikte. Gerçekten harika oldu. Siz de denerseniz farkını göreceksiniz. Bugünkü videomuzda da böyle oldu. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Abone olup desteklerseniz de mutlu olurum. Hoşça kalın.